Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır ve Bahreyn'in Katar'ı diplomatik ve lojistik ablukaya almasıyla başlayan Körfez sorunu dün Suudi Arabistan'ın Katar'la sınırları açmasıyla sona erdi. Suudi Arabistan'da bugün Körfez İşbirliği Konseyi toplantısı gerçekleşiyor. Öncelikle Bahreyn Veliaht Prensi Suudi Arabistan'da zirvenin gerçekleşeceği Al-Ula kentine indi. Daha sonra Umman heyeti, ardından Muhammed bin Raşid liderliğinde Birleşik Arap Emirlikleri heyeti bölgeye geldi. Zirve için gelen heyetleri Veliaht Prens Muhammed bin Selman karşılıyor. Daha sonra ise Kuveyt heyetinin bölgeye iniş yaptığı aktarıldı. Katar Emiri Şeyh Temim bin Hamed El Sani kırk birinci Körfez İşbirliği Konseyi Zirvesi kapsamında an itibariyle Suudi Arabistan'a vardı. Katar Emiri kırmızı halıyla karşılandı. Muhammed bin Selman ve Katar Emiri El Sani'nin kucaklaştığı anlarda basına servis edilmiş. Selman şu ana kadar gelen misafirlerin hiçbirini kucaklamadı fakat Katar Emiri Temim ile sıcak bir selamlaşma yaşandı. Veliaht Prens Muhammed bin Selman sırasıyla Kuveyt Emiri, Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Başkan Yardımcısı, Umman Başkan Yardımcısı, Bahreyn Veliaht Prensi ve Katar Emirini karşıladı. Birleşik Arap Emirlikleri Dışişlerinden sorumlu Devlet Bakanı Enver Gargaş, Suudi Arabistan ve Katar arasındaki anlaşmaya ilişkin Twitter üzerinden yaptığı açıklamada Körfez Birliği'ni yeniden sağlayacağımız tarihi bir zirvenin arifesindeyiz. Önceliğimiz halkımız ile devletimizin güvenliğini, istikrarını ve kalkınmasını sağlamak ifadelerini kullandı. Gargaş doğru yolda olduklarını ancak daha çok çalışmaları gerektiğini vurguladı. Zirvenin gerçekleşeceği şehir olan Elula vilayeti Muhammed bin Selman için önemli bir yere sahip. Şehrin turizmini canlandırmak için bir P R çalışması yapıldığı da belirtilmiş. Zirvenin yapılacağı binayı da görmektesiniz. Burası Maraya Kültür Merkezi olarak geçmekte. Son gelişmeler bu kadardı dostlar. Hoşça kalın.